Yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni aldığım oyun konsolunu, yani DualShock dört Play, yani PlayStation dört oyun konsolunu Asphalt dokuzda deneyeceğiz. Kariyer modundaki bayrakları kasacağız ve yeni arabalar açacağız. Hadi gelin videomuza geçelim. Arkadaşlar DualShock dediğime bakmayın. Ben gittim yanlışlıkla Double Shock aldım. Yine pek bir farkı yok. Sadece daha birazcık kasıyor diyeyim. Ya o da çok azıcık arkadaşlar. Yani yok denecek kadar az kasıyor ve sadece birazcık daha hafif hissettirmiyor. Yani o yüzden elinizin daha hızlı olmasını sağlıyor. Yani gayet iyi. Orijinaliyle çok benzer. Hatta aynı gibi bir şey diyebiliriz. İşte yani konsolu gösteremiyorum arkadaşlar. Yani yüzümü göstermek istemiyorum çünkü. yüz aboneye ulaştığımızda bunu gö- bunu yapabilir. Yani yüzümü gösterebilir ve oyun konsolunu da gösterebilirim. Eğer elli abonemden sonraki chatte isterseniz. Biliyorsunuz ki elli aboneden sonra canlı yayın yapılabiliyor. Ben şu anda yanlış hatırlamıyorsam tam otuz beş aboneydim arkadaşlar. Dalga geçmeyin lütfen. YouTube'a yeni başlamıştım. Yani kimse abone olmuyor arkadaşlar. Yani izlenme sayım yüksek olmasına rağmen yeni başlayanlara göre kimse abone olmuyor. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Ve kariyer modundaki ilk maçımıza başlayalım. Şöyle hemen B M W Z dördümüzü seçelim. Ben birazcık kasmıştım. Şimdi de konsolla kasacağız hep beraber. Şimdi ne istiyor burada? Yeni gruba gideceğiz herhalde. Hemen oynayalım arkadaşlar. Ben iki sezonu bitirdim. Şu. Bununla devam ediyoruz. Şöyle ileri diyorum ve B M W Z dördü alıyoruz. Yani arkadaşlar ben eskiden çok oynuyordum Asphalt dokuz. Ee, yani Gameloft'un on sekizinci yılında galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ama bilgisayardan oynuyordum ve bilgisayar çökmüştü arkadaşlar. Yani ondan dolayı hesap gitti. Şimdi aynı seviyeye gelmek için çok uğraşıyorum. Yani bunun için destek olun arkadaşlar. Çok mutlu olurum destek olursanız diyeceğim. Daha ilk baştan süper doldu hemen.
Maçı kazanacağız gibi arkadaşlar. İlk üçte net bitiririz. Şöyle taktik vereyim arkadaşlar. Eğer konsoldan Asphalt dokuz oynuyorsanız L bire basacaksınız abi. L bire basılı tutacaksınız. Yukarıda nitronuz dolacak arkadaşlar. Bakın şu an L bire basılı tutuyorum. Ve nitrom doluyor. Nitrolardan da geçersiniz arkadaşlar. Böyle son seviyeli nitrolarınız gelecektir arkadaşlar. Şöyle öyle taktik yaparak kazanıyorum ben arkadaşlar. Yani öyle çok yüksek seviyelere gelmiştim. Şöyle hatta şunu da al. Bu videoda böyle taktikler verebilirim yani. Ve kazandık. Bizi yenmelerinin şu an ihtima-, ihtimali yok. Yani yenme ihtimalleri yok. Kazandık. Yeni bir araba açarız diye düşünüyorum ya. Öyle ilerleyelim. Yalnız Z dört benim en sevdiğim arabalardan biri. Nedenini ben de bilmiyorum. Nedense çok seviyorum. Hemen bir göz atalım şuna. Şöyle hemen meydan okumalara gidelim. Hemen tümünü al diye işaretliyorum. Tamam. Şöyle direkt daireye bas. Tüm ödülleri almak için diyor. Hemen gidiyoruz. İlerle. Tamam. Kartı niye satın alayım? Tövbe tövbe. İnşallah telif yemeyiz ya. Ya müzikleri falan da kapadım bir telif yeme ihtimaline karşı da. Yani telif yemezsek iyidir. Tekrar gösterme şunu. Yine de oyna mı desek? Yok ya. Ya oğlum bak. B M W Z dört. Bunu da bastık iyice biz zaten. Bastım ben. Şöyle bir şey varmış. Bakalım. Paraları yine kastık. En Nitro bana yine yavaş geldi nedense. Bilgisayardan oynarken Z dörde aşırı basıyordum arkadaşlar. Nitrom son seviyeydi. Yani beni kimse geçemiyordu. Her maç birinciydim. Size öyle söyleyeyim yani.
Yani profesyoneldim de diyebiliriz de yani nedense tam bütün ayarların hepsini bilmiyordum. Hala ünlem var. Neyse. Şimdi şuna sticker miticker alalım ya. Sıkıcı. Ve üstünü açalım arkadaşlar. Havalı olsun biraz. Jantlar, fren kalipleri, resmi görsellere bakalım. Siyah yapabiliriz. Siyah yapayım bir. Uuu, güzel. Ee, cam göbeğiyle nedense hoşuma gitti ha. Mavi, e, bu ne? Metalik galiba. Metalik gri. Metalik siyah. Metalik siyah çok güzel. Metalik siyah alayım. Böyle metalik beyaz da var. Ben metalik siyahı aldım. Özel renklere geçersek. Yani parlaklığı bir ayarlayalım. Dur, nereden nasıl ayarlıyoruz bunu? Oyun konsolunu da yani yeni aldık, ne yapalım? Yürü ya. Şunu elle yapacağız. Uuu. Şöyle birazcık alttan yapalım o zaman. Güzel görünüyor bu arada bayağı şu anda. Şöyle de göstereyim hatta size. Şu an konsolla ayarlayabiliyorum bunu. Bayağı bir güzel görünüyor bu arada. Neyse tamam. Metalik severim ben. Büyük ihtimalle çoğunuz da metalik seviyordur. Özel renklerde ne var bir bakalım. Gerek yok özel renklere. Neyse. Şu anda ne kaldı? Gövde parçalarına bakalım. Ee, kaput. Orijinal araç. Baş. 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 Rengi şey ya. Biraz cidden mat olsun bu. Kaputu da öyle olsun.
Güzel görünür. Eski moda gibi. Hatta şöyle gösterelim, bir dönelim. Şöyle hemen göstereyim size arkadaşlar. Güzel oldu bence arkadaşlar ya. Şimdi bir yarış yaparız. Arabamız bayağı güçlendi. Normal hıza bir tane daha basayım, yetmeyebilir. Aa, çizim alıyoruz şu anda. Ya bunlarla uğraşmayacağım ben ya. Tamamdır arkadaşlar, biz maça geçelim. Ya ne maçı ya, yarış. B S videosu çekmekten arkadaşlar. Yeni gelen güncellemeyi beğendiniz mi bu arada arkadaşlar? Brawl Stars'ta yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Yani ben pek beğenmedim. Gereksiz depolama kaplıyor bence. Gereksiz yer kaplıyor Brawl Stars'ta. Çok gereksiz bir şey. Şimdi hemen taktiğimizi uygulayalım. Sonra arkadaşlar kareyi arda arda iki kere basınca, yani uzun süre asfalt oynayanlar biliyordur. Heh. Şöyle nitro ile adam ya, araba parçalayabiliyorsunuz. Kareyi, kareye basılı tutunca drift atıyorsunuz. Kareyi iki kere arda arda basınca üç yüz altmış ve X'e basınca da nitro. Daireye basınca ne oluyor? Atlıyor. Bir de nereye gideceğini gösteriyor. Üçgene basınca ne oluyor? Üçgen bir işe yaramıyor herhalde. Ee, R bir nitro, nitroya basıyor yine. X gibi. R iki de nitroya basıyor. Ee, önde L bir, L iki, R bir, R iki nitro özellikleri arkadaşlar. Şöyle hemen nitromuz doldu. Çok güzel. Yine taktik arkadaşlar full. Ha, sadece basınca da oluyormuş ama bir süre kadar doluyor ve bas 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 bas. Çok iyi. Kazanacağız. Driftimizi dağıtalım. Mor, yanlış hatırlamıyorsam en hızlı nitroydu. Drift atınca veya araba patlatınca da nitronuz doluyor ve kazandık.
Elim de alıştı. Yani bence konsoldan oynamak elle oynamaktan çok daha eğlenceli ve çok daha çok yönlü. Yanlışlıkla önceki maçlara giriyordum ha. Çık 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 arkadaşlar. Gereksiz maçlar oynamışız. Ne oluyor? Hemen alalım şunu da. Tamam. Dükkana gidelim arkadaşlar bence. Yeni araba almanın zamanı geldi. Uuu. Arkadaşlar bu ne? Böyle bir şey mi geldi oyuna? Ben bunları alırım. Şunları biliyordum da bunu bilmiyordum. Bunları aldım hatta. Hangisini alsak acaba? Ben yani bedava... Uuu, Lambo. Lamborghini Aventador var. Lamborghini, Lamborghini Aventador abi. Ben reklamı izleyip geliyorum arkadaşlar. Evet, her zamanki gibi reklam yok diyor. Yine bir girelim. Reklam yok diyor. Şunlar bayağı iyi. Bu üçünü de alırsak herhalde herhalde olur yani, alırız. Centenario'ya bakalım. Şu an reklam yok diyor arkadaşlar. Tekrar bir dükkana girelim. Bir dakika, ücretsiz mi gördüm ben orada? Ücretsiz şeylere bayılırız. Hemen. Ücretsiz pakete var, daha almışım zaten. Şöyle günlük etkinliklere girelim bir. Arkadaşlar siz böyle içerikleri beğeniyor musunuz? Yorumlara yazın diyorum, yazmıyorsunuz bak. Ayıp oluyor. Etkinlikleri bir keşfedelim yani. Keşfetmeyi sevmemiz gerekiyor yani. Keşfeden ya boş verin ya. Bir suyumuzu içelim, boğazımız kurudu ya. Oh.
Evet arkadaşlar, devam edelim. İnşallah kol ıslanmamıştır. Şimdi şurada bir şey varmış arkadaşlar. Yarış ve yirmi bin kredi. Olur, bana uyar. Bizde böyle bir Z dört olduğu sürece sıkıntı yok. Şimdi sınırlı süreli etkinlikte kredi soygunu Nevada. Aa, bir de Nevada. Tam da yanımda Nevada vardı arkadaşlar. Akül üç yaşında kullandığım akülü arabam Nevada. Tam da yanımda o vardı. Ah be eski günler. Aga. Neyse, biz bu maçı yine kazanırız bir şekilde taktik kullanarak. Şimdi şu nitroyu bir fullleyelim. Şimdi sonuncuyuz ya. İzleyin şimdi nasıl birinci oluyoruz. Şöyle hemen birinciliğe koşuyoruz. Oo, bunlar iddialı çıktı. Polis arabasını nereden buldunuz? Oğlum bunlar bayağı iddialı çıktı ha. Maalesef polis abi. Bugün yok. Bunların etkinliklerini çok seviyorum arkadaşlar. Polis etkinliği vardı. Hala var mı bilmiyorum. Polisler bizi kovalıyordu. Demek ki varmış. Evet, bunlar bot. Gerçek oyuncu olamazlar. Beni de yakalayamazlar. Ya oğlum bak. Beni çıldırtmayın. Oğlum polisler siz ne ara geliyorsunuz? Öldürdüğüm kişiler niye doğup doğup bana saldırıyor? Ya yürü git sen de polis misin, nolis misin? Patlattığım arabalar bana geri geliyor nedense. Ya abi çekilir misin abicim ya? Kaybedeceğim bunların yüzünden. Ya bak yürü git demiştim sana. Kaşınıyorsun. Kaybettik bu maçı arkadaşlar ya. Maç. Dedim ben. Ne biçim polissiniz siz ya? Kazaya sebep oluyorsunuz hep. Şuradan nitro ile geçeceğiz. Diyeceğim, nitro da bitti. Ben botum. Ya yürü sen de var ya.
Şöyle hızlıca. Oğlum hep polislerle kaldım ben. Hayır arkadaşlar, hayır, hayır. Kaybettik. Ne yapalım? Kısmet değilmiş. Canım çok sıkıldı abi ya. Nevada alacaktık herhalde.